Hepinize merhaba dostlar. Bugün yeni bir sıfırdan Squad Busters bölümüyle karşınızdayım. Karşınızdayım. Oyundan sürekli kayıt durduğu için dükkanda başlattım kaydı. Ben hiçbir şeyden haberim yok. Bunun dışında mevzusu açmış. Şuradan. Uzun zaman sonra tekrardan bir Squad Busters bölümünü daha çekiyorum. Hastayım biraz, kusura bakmayın. Sürekli hastalanıyorum ama yapacak bir şey yok yani. Bugün şöyle bir challenge yapmak istiyorum. Sadece e, sıradan kar sadece sıradan karakterlerle oynayacağım. Sadece sıradan karakterleri seçebiliyorum. Kuralları şöyle kısaca size anlatayım. Birinci kural, sadece sıradan karakterleri seçebilirim. İkinci kural, e, hani şu bazen şanslı drop olarak füzyonlar falan veriyor ya. O füzyonları seçmem yasak. Ya füzyonları seçemem. Onu onları normal böyle onları normal karakterlere dönüştürüp seçebilirim. üç. Eğer ki bir eğer ki bir sandıktan sıradan karakter çıkmazsa e, zar atacağım, zarı atacağım, tekrardan e, karakterleri yenileyeceğim. Eğer ki bir daha sıradan karakter sıçma, sıçmazsa diyorum. Eğer bir daha sıradan karakter çıkmazsa ender bir kara, ender bir karakter alacağım. Yani mesela açtım, hiç sıradan karakter çıkmadı. Zarı çevirdim, bir daha yeniledim, bir daha sıradan karakter çıkmadı. Ama mesela diyelim Penny çıktı, Penny'yi alacağım. Mesela hiç ender çıkmadı, destansı alacağım. Ya sadece zorun sadece zorunlu kaldığımda sıradan olmayan karakterleri alacağım. Onun dışında sadece sıradan karakterleri seçebiliyorum. O halde hemen bir başlayalım. O halde hemen başlayalım. Çifte bela sandıklarından iki kat fazla karakter çıkar. Buradan hepsini açabiliyorum. Şu Mavis'i açacağım. Skibidi skibidi hak to hak. Skibidi king kizap skibidi king yapamsın. Bu da bir adam öldürünce, düşman öldürünce takımın canını tamamen yeniliyor. O yüzden çok iyi.
Nine players remaining.
Hemen topla bakayım.
Evet, buradan mesela Dynamike'ı alamam ama Greg'le Mavis'i alabilirim. Buradan mesela az kalsın elim şu yiyeceğe gidiyordu ama ama Mavis alacağım. Şimdi ben mesela buradan normal olarak Mavis aldım ya. Ama üç tane Mavis olduğu için füzyonlandı. Bu ikinci kurala dahil değil. İkinci, ikinci kuralda biliyorsunuz ki füzyonlu karakterleri almam yasaktır. Ancak ben burada iki tane Mavis aldığım... Ya bir salın bir Can anneni sikerim ben. Can sikerim sen sal beni.
Eight players remaining.
Heh, hepsini seçebiliyorum. Tüccar alacağım. O neydi? Ha, biri buraya top koymuş amına koyayım. Ha, buradan sadece tüccar alabiliyorum mesela. Başka bir seçeneğim yok. Bu arada şeyi temizledim. Telefonun deposunu temizledim. Bayağı bir oyun sildim. Şu an telefon bayağı bir hızlandı. Hem de kayıt esnasında durmuyor artık. İki tane daha meyvesi aldım. İkinci bir füzyonlu meyvesi iyi olur yani. İyi gelir. Bu saatten sonra sandıklardan çok fazla ender karakter çıkacak. O yüzden challenge'ımız buradan sonra belki bir ihtimal başarısız olabilir. Yine de challenge'ımızı devam ettirmeye çalışacağım.
Seven players remaining.
Tamam, orada kaldı, orada kaldı. Dal.
Final stretch.
Abi şimdi bir sürü füzyonlu ve en, en destansı çıkacak.
Open.
Çıkacak. Buradan sonrası pek, buradan sonrası çok sıkıntı olacak. Ananı satayım, çok iyi.
Fusion.
Ba- Eğer ki başka challenge'larınız varsa onları da yoruma yazabilirsiniz. Ya bu ne ya? Mesela benim aklımda sana çok güzel challenge'lar var. Mesela sadece ender karakterleri seçmek veya sadece Brawl Stars karakterlerini seçmek. Biliyorsunuz ki Squad Busters'ta bir sürü karakter, bir sürü Supercell oyunlarından karakter var.
Six players remaining.
Var var. Mesela Mavis Hay Day, Hay Day'den.
Nine.
Hay Day, tam he, yani resmen Hay Day'de bulunmuyor ama Hay Day ile bağlantılı bir oyundan bir karakter Mavis. Onun son anda birinci oldum. Çok iyi.
Flawless victory.
Sadece ender karakterler challenge yaparsak bayağı zorlanırız ama sadece Brawl Stars karakterleri challenge bizi zorlamaz. <coughs> Oha, kırk tane şey verdi, çok iyi. Tamam, bunu da evrimleştir hemen. Mesela hemen şunları bir alayım. Birazdan size göstereceğim. Sadece Brawl Stars sadece Brawl Stars Challenge'ının ne kadar niye zor olmadığını. Mesela şimdi buradan Bea Brawl Stars'tan, Bo Brawl Stars'tan, Colt Brawl Stars'tan, Dynamike Brawl Stars'tan, El Primo Brawl Stars'tan, ee, geçtim. Max Brawl Stars'tan, Mortis Brawl Stars'tan, Penny Brawl Stars'tan, Poco Brawl Stars'tan, Shelly Brawl Stars'tan. Bu kadar. Bunlar bende sadece bunlar var. Hani bende olmayanları da sayarsak Pam Brawl Stars'tan, Şifacı, yok şifacı değil. Nita Brawl Stars'tan, Jessie Brawl Stars'tan, Leon Brawl Stars'tan, Frank, Ruffs, Poco, zaten üçü de zaten ürkütücü dünyadaki tüm karakterler Brawl Stars'tan. Hemen şu bakalım. Ürkütücü dünyadaki tüm karakterler Brawl Stars'tan zaten. Şunu seçelim. altı yüz elli altın verdi, güzel. <coughs> Dükkanda kim var şu an abi? Dükkanda Royal Kralı var. Yarına gider bu. Bir el daha atabiliriz. Şu görevlere ben bir bakayım. on mavi ödül kutusu açacakmışız. Tamam. Onu yaparız. Evet. Şimdi e, sır, yine mi devam ettirsek challenge yoksa normal mi oynasak bu sefer? Hadi bu sefer de hadi bir kere daha challenge'lı oynayalım ya. Bir kere daha challenge'lı oynayalım. Aa, bonus etkinlik güzel. Çelik geçitte destansı yükleme ve hediye böcekleri. Çok iyi diyeceğim de. Hiç iyi değil bu arada. Oğlum bizim sadece sıradanları seçmemiz lazım. Ne destansı yüklemesi ya.
İyi tavukla başlayalım. Tavuk başlangıç kötü karakter ama çok hızlı saldırıyor. O yüzden belki iyi olabilir. Yenile bak bir şey gelmedi. Yenilerim. Goblin geldi. Yine adam akıllı gelmedi. Yeniledim. Yine bir şey gelmedi. O yüzden en düşük enderimi Dynamike alıyorum. Destansı yüklemede sadece sıradan karakter challenge bayağı zor. Sadece destansı karakter challenge yapsak belki daha iyi olabilirdi.
Kutu açma nasıl? Hop. Evet, şu an hiç zarımız kalmadı. O yüzden ne onu açtığımız gibi ne çıkarsa onu yapacağız. Doğru tutalım bari. İkisini de alamıyoruz normalde. Oha. Tamam, bunu normale çeviriyorum. Tamam, Mortis en az şeye sahip. En az, en düşük seviye karakter. O yüzden Mortis alıyorum. Ücretsiz. Açma sakın. Ya önceki ya destansı sandık, destansı sandık challenge'ında tek eskisi kadar şu an eskisi challenge'ımız olmadı bunlarla bir şey yani erkek oyunu. Ya mesela öncekinde sadece şey karakterleri almıştık. Sadece sıradanları almıştık. Hiç, hiç ender bile yoktu. Yoksa da bunda o bu pek challenge'ımız olmadı bu arada.
Karakter açık olmadığı için tek açık karakter <coughs> Okçu Kraliçe olduğu için Okçu Kraliçeyi seçtim orada. Burada da Bo'yu seçelim, füzyonlayalım.
thirty seconds left.
Şu bekle. Şu bekle. Ya nasıl ya? Nasıl füzyon amına koyayım?
Nine, eight, seven,
Tüccar tamam. Son anda geldi amına koyayım tüccar ya.
two, one.
Tamam, üçüncüyüz, güzel. Güzel. Birinci değiliz, ikinci değiliz ama üçüncüyüz, güzel.
You finished third. Way to go!
Abi, mavi dediği buydu galiba. Hayır ya, ne elleri ya. Aa, Pe Penny'yi evrimleştirebiliyorum ama. Hemen çıkalım. Bunu açalım hemen Pinyata'yı. Uzun zaman sonra hiç sinir olmadan video çekiyorum he, farkında mısınız?
Bak şöyle yaptım. No, burada başlatınca donuyordu sürekli, şey gidiyordu, kayıt gidiyordu. Dükkana girdim. Şu karakterlerin don, durmasını bekledim. Dükkanı açtım, gitti. Çok iyi. altı yüz elmas gerekiyor şimdi. altı yüz elmasla e, başlangıç sezonunu bitirip gideceğiz. Şeye gideceğiz. Siber sezon, siber takımına gideceğiz. Oo, şimdi çok iyi bak. Şimdi çok iyi bir deste geldi. Neredeyse hepsi bunu yok lan. Brawl Stars ve Clash Royale karakterlerinin Clash, Clash Royale, Clash Royale'de de Goblin var. Clash of Clans'ta da var. Brawl Stars evrenindeki ve Clash evrenindeki <coughs> karakterlerin bir mixi olmuş. Hiç yeni karakter yok ama. Poco yok. O biraz sıkıntı. Her neyse. Shelly, Barbar, Goblin, Greg ve Colt. Hemen. Moda göre bu arada eğer ki yine destansı yükleme gelirse bu sefer sadece destansı karakter challenge yapacağım, onu söyleyeyim. Altın çizmeler çok iyi. Shelly, Barbar, Goblin, Greg, Colt. Neyle başlıyoruz? Goblin çok iyi bir başlangıç. Hemen hızlıca gidip bir sandık daha alacağım. Buradan da Greg'i alacağım. Barbar. Barbarian. Shelly. Tamam. Şu an tüm sıradan karakterleri aldık. Bir tek Colt eksik. Şu an takımımızda tüm de, tüm sıradan karakterler bulunuyor. Bir tek Colt eksik. Onu da yakın zamanda takımımıza ekleriz gibi geliyor. Vuramadım ya bunu. Böyle kollarını havaya kaldırdı. Monkey banana. Minali futana gibi kaldırdı kollarını havaya ama ben öldüm. Şurada.
Nine players remaining.
Yani I'm players remaining amına koyayım. Gel. Gel Monkey banana. Minali futana gel. Tamam, canım sıkıldı. Biraz şu boss'u indireyim.
Az kalsın elim Dynamite'a gidiyordu. Son anda çevirdim. Abi şu altı yıl altı elmaslı adam o değil mi?
Two minutes left.
O değil mi? Huysuz çocuk mu? Huysuzum nereye gider?
Osman'ım nereye gidersen?
Elinin körüne giderim Safiye.
Ne? Yanlış oldu, karıştırdım, pardon. Yenile. Barbar güzel, Barbarian güzeldir. Deadshot. Deadshot değil, backshot. Herkes agresifçe bir şeyler açıyor. Yenile. Yenile. Normal sandık. Goblin.
Fusion.
Ya bir sal. Ya yanlışlıkla aldım. Tamam, ben bunu saymam abi. Ya
Final stretch.
panik içinde aldım işte.
Gem mine open.
Niye tüm orospu çocukları bana saldırıyor ya? Ya ben orospu çocuğu çeker falan mıyım acaba ya? Hepsi beni radarlıyor. Abi yok, en düşüğünü aldım Hog Rider.
thirty seconds left.
Ya bana niye füzyon verip duruyor? Tamam, en düşüğü Elita. Aman öldür sikerim ya. Ha, hiç umurumda değil artık. Challenge başarısız oldu zaten, öleceğim artık. Orospu çocukları ya.
Sixth place. Not bad at all.
Çok bela amına koyayım. Tüm orospu çocukları benim üzerime geliyor ya. Orospu çocuğu çekerim ben amına koyayım.
Trader.
Bir tane daha seçelim şuradan, barbar. O halde videoyu Ultra El Primo ile bitirelim. Şöyle görüyorsunuz.
Video buraya kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz siktir olup gitmeyi unutmayın. Unutmayın. Eğer ki bana başka challenge önerileriniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Benim aklımda çok güzel challenge önerileri var. Mesela <coughs> sizlere söylediğim gibi sadece işte sadece Brawl Stars karakterleri, sadece Clash evreni karakterleri, sadece bilmem ne karakterleri falan filan filan. Onun dışında işte sadece bilmem hangi enderlik, sadece hangi bilmem hangi enderlik falan. Onları da yapıp yazabilirsiniz. Bilirsiniz veyahut işte mesela sadece destek karakterleri yazabilirsiniz. Mesela sadece mesela neyle sadece sadece Sıhhiyeci ile oyna, sadece Poco ile oyna. Sadece Sıhhiyeci ile oyna falan öyle bir şeyler yazabilirsiniz yorumlara. Bunlara. Yani daha fazla bu tarz Squad Busters videoları görmek istiyorsanız görmek istiyorsanız yorumlara abanın. Yorumları sikin abi. O halde görüşürüz dostlar. Videoyu beğendiyseniz de yine dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Bu arada hani biliyorsunuz bir aralar şey yapıyorduk. Bir aralar bir tane oyun vardı, pizzacı. Pizzacı oyunu. Onun yapımcıları şimdi de bir tane oyun çıkarmış. Yine aynı oyun ancak bu sefer pizza yerine kahve yapıyorsunuz. İyi kahve, güzel kahve diye bir oyun. Şu an Türkiye'de yok. Şubat Şubat'ta Türkiye'ye gelecekmiş. Eğer isterseniz onun da bir serisini yapabiliriz. Ben bu seriyi bitirebildiğim kadar hızlı bitirmeye çalışacağım. Şuradan görüyorsunuz dünya yolculuğu var ya. Ürkütücü dünyaya geldiğimizde seriyi bitireceğim abi. Bundan sonra artık güncelleme gelirse bana hiç umurumda değil. Ürkütücü dünyada bitireceğim ben bu seriyi. Belki daha ileride gidebilir bilmiyorum ama Ürkütücü dünyada bitecek bu seri. Ondan emin olabilirsiniz yani muhtemelen. Ürkütücü dünyada bitecek. Çünkü bu seri çok uzun sürdü ve benim aklımda çok fazla seri, çok fazla seri fikri var. Mesela Stardew Valley serisi, Minecraft serisi. Mesela bilgisayarı aldığım zaman Roblox açılırsa Roblox serisi. Roblox'ta bir sürü oyun oynayabiliriz. Biliriz. Brawl Stars serisi. Daha birçok seri fikri var aklımda. Bunların bazıları mesela Minecraft, Stardew Valley gibi bunlar telefon serisi fikirleri, ancak Roblox, Brawl Stars gibi seri fikirleri de bilgisayarda bilgisayara aldığım zaman çekeceğim seri çekeceğim seri fikirleri.
O halde hoşça kalın dostlar. Hoşça kalın dostlar. Beğenmeyi de unutmayın. Tabii videoyu beğendiyseniz beğenin. Kanalım, eğer ki videoyu beğendiyseniz kanalımda daha fazla bu tarz video var. Daha fazla bu tarz videoları da kanalımda izleyebilirsiniz ve kanalımı severseniz kanalımı severseniz <coughs> abone de olabilirsiniz. Her türlü oyun için bir serim var. Her türlü oyun için bir tane seriye sahibim. Her türlü oyun için bir sürü seriye sahibim. Oynatma listesinde pardon. Her, her seri için bir tane oynatma listesine sahibim. İşte Minecraft videoları, işte Minecraft videoları, Roblox şey videoları, F NAF videoları falan. Birçok şey var. O halde görüşürüz dostlar. Çok fazla konuştum.